Bir tanem. Tarihsiz mektubunu öğretmenler için açılan kursun bitiminde köye geldiğim yirmi Eylül sabahı aldım. Teşekkür ederim. Bilmem sevindiğimi belirtmeme gerek var mı? yirmi iki Eylül Salı günü akşamı masama oturmuş, yanı başımda kül tablam, sigaram ve daireler çizerek yükselen dumanın hazin görüntüsü eşliğinde sana yazmaya çalışıyorum. Saat on dokuz otuz. Dışarıda karanlık ve rüzgarın hüzünlü uğultusu, içimde ise yalnızlık ve hüzün. Bir an için kendimi dışarıda karanlıkta esen rüzgara benzetiyorum. Çünkü ikimiz de hüzünlüyüz. O sonsuz boşlukta akışın hüznünü, bense yalnızlığımın hüznünü yaşıyorum. Fotoğrafını gaz lambasının yanına fotoğrafımın bitişine yapıştırdım. Ne güzel yakıştı, biliyor musun? Sana karşı hissettiğim duyguları mektubunda açıklamamı istemişsin. Ben içimdekini Nahit Ulvi Akgün'ün bir şiirle dile getirmek istiyorum. Bir şeyler var aramızda. Senin bakışından belli, benim yanan yüzümden dalıveriyoruz arada bir. İkimiz de aynı şeyi düşünüyoruz belki. Gülüşerek başlıyoruz söze. Bir şey var aramızda. Onu buldukça kaybediyoruz. Fakat ne kadar isteyerek saklasak da nafile, bir şey var aramızda. Senin gözlerinde ışıldıyor, benim dilimin ucunda. Mektubunda fotoğrafını göndermen çok iyi oldu. Seninle yalnızca iki kere beraber olduk. Birincisi belediye gazinosu, ikincisi Petek Pastanesi'ndeydi. O gün gözlerine o kadar çok bakmıştım ki sana duyduğum hayranlığı gizlemek mümkün değildi. Evet, fotoğrafını göndermen çok iyi oldu. Artık çok uzaklardan, sana çok uzak bir şehirden gözlerine yine bakacağım. Sen hiç yalnızlık nedir bilir misin? Bir dağ başında, koca bir evde, gaz lambasının loş ışığı, sigaranın dalgalar halinde süzülerek çıkan dumanı ve radyonun kısık sesi eşliğinde masana çöküp çok uzaklardaki sevgiline kalem ve kağıt ile sesini duyurmanın yalnızlığını biliyor musun lan?
Boş ver. Böyle bir şeyi bilmesen de olur. Şimdi hayalin değil de gerçek olan sen olsaydın yanı başımda. Sana duyduğum özlemi bir kenara atıp sevgiyle seni kucaklasam, göğsüme yaslansan, saçlarını okşasan ve sonra bağışla, herhalde aklımdan kötü şeyler geçmeye başlayacak. En iyisi ben artık bir sigara daha yakayım. Sen de yakar mısın? Sana daha çok şey yazmak isterdim. Fakat yarınki ders planını da hazırlamam gerek. Sonra omlet yapıp aç olan karnımı doyurmaya çalışacağım. Öğlen vakti amcamın oğluna da bir mektup yazdım. Yarın dersten sonra çocuklardan bir eşek alıp mektupları yollamak için ilçedeki postaneye gideceğim. En derin sevgilerle amatör genç bir yazarın kaleminden Bay E. Referans, yirmi iki Eylül bin dokuz yüz seksen altı, Diyarbakır, Çermik, Nişnik Köyü.